Cem söyledi, tıpta okuyormuşsunuz.
Evet, beyin cerrahı olmak istiyor.
Ne güzel.
Ya ne güzel. Sen böyle bir 5-6 sene okursun değil mi?
Ay abla nesi güzel ya. Oku oku bitmez vallahi.
İşte oku oku bitmesin, böylece evlenemezler de. Ece, yani okul bitmeden evlenmeyi düşünmüyorsun değil mi?
Canım ben zaten evlenmeyi düşünmüyorum ki. Yani 8-9 yıl sonra ne olacağını nereden bilebilirim? Hem belki yurt dışına master yapmaya gidebilirim. Öyle hayallerim de var yani.
Bana bunlardan hiç bahsetmemiştin Ece.
Sormamışsındır, ne bileyim fırsat olmamıştır. Öyle bir hayalim var tabii.
Ya inşallah gerçekleştirirsin bu hayallerini. Ben sonuçta sevgilimin iyi bir doktor olmasıyla gurur duyuyorum.
Evet. <laughs> Hayatım gel biz ikimiz tatlıları getirelim Ceren'cim. Hadi bakalım. Gel gel gel. Oh. Değişik bir kız değil mi?
Yani böyle biraz rahat gibi görünüyor ama tabii yani özgüveni var.
Evet yani kızın hayalleri var. Böyle ayakları yere basıyor. Hayatını şimdiden planlamış. Bilmiyorum ama Ceren'in dediği gibi pek şımarık falan da gelmedi bana. Ama Ceren şu konuda haklı olabilir. Yani ilişkileri pek uzun sürmeyebilir. Yani bizim oğlumuz kıza göre çok daha romantik, çok daha duygusal.
İşte aslında beni de bu çok korkutuyor yani. Söylediğin gibi Cem çok duygusal bir çocuk. Eğer kız onu bırakırsa çok kötü bunalıma düşer evladım ya.
Canım benim. İyi düşün, iyi olsun. Hem öyle bir durum olursa biz anne baba olarak elimizden gelen her şeyi yaparız değil mi?
Gayet tabii, gayet tabii. Of be. Aman.
Nasıl bozuldu ama? Oh canıma değsin. Master yapmaya Amerika'ya gitsin de göreyim ben abimi.
Abla kameradan falan konuşurlar. Ya da ne bileyim abim de onun yanına master yapmaya gider.
Çilek sen benim tarafımda mısın, abimin mi?
Abla biriniz ablamsınız, diğeriniz abim. Ben de aranızda kalıyorum yani. Tamam ben de Tuğçe'yi çok seviyorum. Ama neticede abim Ece diyor. Eğer Ece abimi üzerse onu sihirlerim. Abimden ayırmam. İyi geceler.
Sana da.
Abla kapat şunu. Kapattım.
Ay. Ben gireceğim.
Önce ben.
Hayır ben. Bir dakika bekler misin ya? Ablalar önden gider. Abla! Çilek gel buraya.
Abla, abla bak ben gideyim ne olur çok altıma yap.
Çilek sıkıştım, gel buraya.
Abla!
Ay ya kızlar biraz yavaş olun. Düşüp bir yerini sıkacaksınız. Abla! Of! Gel. Çilek! Ay of, kilitli mi?
Kim? Kim var?
Dolu.
Abi çık!
Abi lütfen ya, sıkıştık.
Bir dakika.
Abine bir dakika söylüyorum.
Of ne oluyor ya? Tuvalette bile rahat bırakmıyorsunuz adamı.
Çilek önce ben gireceğim.
Hayır gayet de ben gireceğim.
Biraz nezaket gösterin lütfen.
Abicim böbrekler nezaket göstermez.
Ha bu arada iyi kızlar tuvaletini yapmaz.
Abi!
Abi ya of! Hadi. Çilek.
Abla! Ya! Oh be rahatladım. Az daha patlayacaktım.
Çilek neredesin? Ben de seni kapının önünde bekliyorsun zannediyorum.
Ben hallettim abla.
Hallettin mi? Nasıl hallettin? Nerede?
Avni amcalara gittim.
Avni amcalara.
Evet abla, kediler gibi bahçeye mi yapsaydım?
İyi. Sen yatağını toplamışsın. Bari ben giyineyim de benimkini de topla.
Onu beni tuvaletin kapısının önüne atmadan önce düşünecektin ablacığım.
Ne yapayım? Çok sıkıştım.
Ay ben sanki makyaj tazelemek için gitmiştim tuvalete.
Güzel kardeşim benim. Yaparsın sen.
Aa, aslında bir şartla yapabilirim.
Neymiş?
Üf ya, tek başına gökyüzünün bile keyfi yok.
Ne yaptın?
Çok sıkılıyordum.
Ama teneffüsteydik.
Merak etme, oraya kopyanı bıraktım.
İyi öyleyse ama evcilik gibi kız oyunları oynama.
Ne yapalım, 8 kişi daha getirip futbol mu oynayalım?
Evet, işte bu. Sonunda aynı dil konuşmaya başladık. Bir kişi eksik olsa idare eder.
Olmaz, sen getiren benim istediğimi oynayacağız.
Sen bilirsin. Ben de bazı şeyleri sağda solda konuşabilirim.
Olmaz, bugün yeterince uyarı aldım. 2 sarı karttan kırmızı yiyebilirim.
O zaman biraz gezelim.
Bak bu daha romantik ama halıyı çağırmamı da yasakladılar.
E başka bir şey yok mu gezici?
Var, bulut ama senin için tehlikeli.
Tehlike benim göbek adım. Hadi çağır da gidelim.
<laughs> Periler. Daha önceki teleskopun büyük diye hemen fark etmiştiniz. Bakalım bunu fark edebilecek misiniz?
Üf ya, bakmasan olmaz. Biraz rahat oyun arkadaşı bile yapamıyorum.
Günaydın Avni amca. O elindeki teleskop gökyüzü yukarıda.
Günaydın, günaydın. Ayar yapıyorum, ayar. Lens ayarı. Biliyorum gökyüzünde olduğunu yıldızların. Allah'ım bu da iyice cin çıktı. Dostlar başına. Nerede bu? Aman be, salak mıyım ben sabah sabah yıldızları gökyüzünde arıyorum.
Ödüm patlattın Zala.
Nereden bilelim senin burada olduğunu? Asıl bizim ödümüz patladı. Biri bizi gördü diye.
Az daha biri görecekti ama bana dua edin.
Ha, yapma yapma, doğal davranalım. Hadi gel, zile basalım, yürü.
Hala sıkılıp bıkmadım Avni amca.
Bıkmaz kızım o, bıkmaz. 7/24 bıkmaz. Ona bir gün sihir yapacağım, görecek gününü. Hadi kızım zile bas.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Aa, teleskop sana mı? Allah'ım teleskopuma ne oluyor? Teleskop. Aa, kendi kendine hareket ediyor. Dur bakayım. Dur. Allah!
Merhaba Firuze, nasılsın?
İyiyiz vallahi. Sizler nasılsınız?
İyiyiz. Toprak bugün aşı oldu. Okuldan da erken çıktı. Ben de gidelim de Zeytin'le oynasın dedim.
Neyi düşünmüşsünüz? Zeytin'de sıkılıyordu yalnızlıktan. Bakayım aşına. Oo.
Acıdı mı?
Yo.
Kaldınız. Buyurun oturmaz mısınız?
Hala ben de okula gitmek istiyorum ama babam yollamıyor.
Kreşler çok pahalı. Birimizin maaşı anca yeter bir aylığına. Şimdi değil, belki daha sonra göndeririz.
Ben senin babanın niye yazdırmadığını biliyorum. Sözünü tut, yazdıracak. Ben neciyim ha? Kimim ben? Ben halası değil miyim? Ali tamam desin, ben de kreşe gitmesine yardımcı olurum.
Olmaz öyle şey, ben kabul etmem.
Aa, neden? Ne var bunda gurur meselesi yapacak? Olur mu canım? Hepimiz bir aileyiz. Hepimiz birbirimize yardımcı olacağız tabii ki. Kimde varsa ortaya koyacak. Hah, zaten taş atacağım da kolum mu yorulacak? Bir sihirli Ali de ben de 100 yıllık okul parası çıkarırız.
Yok. Allah bize nasip etsin de biz gönderelim inşallah kızımızı kreşe, değil mi? Hem biliyor musunuz? Rasathane'deki depremde de var ya, bizim Ali'ye demiş ki ben yakında seni terfi ettiririm demiş. Bir iki aya varmaz maaşı da artar, o zaman göndeririz inşallah. <laughs>
Yaşasın!
Ay çok güzel.
İşte bu. Tam da bu boyda olmak istiyordum.
O.
Babama ne diyeceğim?
Babanı sihirlersin. O da seni eskisi gibi görür. Halbuki sen bu boyda olursun.
Yok olmaz. O zaman öğretmenlerim, arkadaşlarımı hepsini sihirlemek zorunda kalırım. Boyumun uzamasının ne anlamı kalır o zaman?
Niye o zaman boyum uzasın diyorsun ki o zaman?
Sır, söyleyemem.
Söyle!
Söyleyemem.
Söyle!
Adı üzerinde sır.
Ya söyle!
Hayır, söylemeyeceğim.
Oh, havada bir Zeyno kokusu var. Aman da benim güzellerim. Aman da alın bakalım biraz suyunuzu. Çok güzelsiniz. Oh. Acaba Zeyno'yu arasam mı? Hı? Ara, arama. Ara, arama. Ara, arama. Ara, arama. Ara, arama. Ara, arama. Ara, Allah! Arayacağım. Zeyno, Zeyno.
Allah Allah. Buyurun afiyet olsun. Gençler nasıl, keyifler iyi mi? Ne bakıyorsunuz kıza öyle? Burası aile kafesi. Ayıp denen bir şey var canım. Geç şöyle sandalyeye bakayım. Geç. Aranızda muhabbet edeceksiniz. Tamam. Hadi bakayım. Bakmayın başka yere. Betüş Kafe buyurun.
Bir siparişim olacaktı hanımefendi. Zeyno benim, Avni.
Ah, Avni.
Zeyno.
Ay ben <laughs> heyecanlandım öyle birden senin sesini duyunca.
Sorma, ben seni ararken daha çok heyecanlandım Zeyno.
Yani ne haber görüşmeyeli, iyi misin?
Yani seni görmeyeli yanıp tutuşmaktan başka iyiyim diyeyim. Zeyno, kül olmadan seni görebilir miyim acaba?
Aslında çok işim var biliyor musun Avni? Yani ama sen çık gel, gel görüşürüz yani, şey değil yani kafede zaten bomboş yani İncin top oynuyor.
Aa, kaç kaç?
Ne? Ha, <laughs> 0-0 berabere. Ay telefonda bile beni güldürmeyi başardın ya. <laughs> Sen gelsene, beraber maç yap. Aman maç diyorum, beraber sohbet ederiz.
Zeyno, hakem düdük çalar çalmaz oradayım.
Ay, ay. Betüş Kafe buyurun. Tabii tabii, alıyorum siparişinizi.
Ya ben sır saklarım, sen mi söyle?
Söz mü?
Söz.
Ama kimseye söylemeyeceksin.
Terazi globeti çarpsın söylemeyeceğim.
Perihan teyzenin bir yeğeni var ya, Doğukan.
Var mı ben bilmiyorum.
Var, ben biliyorum. Çok önceden küçükken görmüştüm. O geliyormuş Perihan teyzenin yanına. Aynı yaştayız. Böyle uzun boylu, yakışıklı ve de peri. O.
Ay çok heyecanlı, sen aşık olmuşsun. Hem o da bir peri.
Dur bakalım, daha onu görmedim. Bakalım o ne hissedecek?
Ay deli misin Toprak abla? Sana aşk olmasa bile sihir yaparız, aşk ederiz.
Hayır olmaz. Aşk olacaksa kendi olsun. Ay.
Ne oldu, korkuttun mu?
Bugün bu iki.
Oo.
Tam gizli bir şey konuşuyorduk da.
Sakın sorma teyze, özel.
Peki, özelse sormayayım. İçeri geliyor musunuz yoksa burada mı kalacaksınız?
Biz birazdan geliriz.
Tamam.
Yok şimdi gelelim.
Betüş Hanım, Zeytin, Toprak. Aa!
Merhaba Firuzeciğim.
Merhaba, erkencisiniz.
Evet, erken döndüm. Kafeden erken çıktım. Uğramam gereken bir yer vardı da oradan da direkt eve geldim.
Ellerinizi yıkama, yürüyün.
Babama verdiğin sözü tutmamışsın.
Hangi sözü?
Benim onunla yalnız konuşmama izin vereceğine dair verdiğin sözü.
Tuttum. Şatoda mıyım? Bak buradayım.
Kesin bizi sihirli aynadan izledin anne. Bakışlarından belli bu. Suçlu, pişman ama yaptıklarından asla ders almayan.
Tamam. İzledim. Gelme üstüme. Ayrıca da çok üzüldüm. Çok duygulandım. Cem'le Ceren'i de düşünmüş. Ne güzel. Böyle yapıyorum. Onu anlamıyorum. Kendimi onun yerine koymuyorum sanma. Ama işte.
Tamam anne. Tamam. Bırak babam köpek olarak kalsın.
Bir gün onu kaybettiğimizde onu hayvan mezarlığına gömmek zorunda kalırsak bir daha asla suratını görmek isteyeceğimi sanmıyorum. Sadık'cığım şunu.
Ceren sen nasıl böyle bir şey yaparsın?
Abi, bu eve senin arkadaşların gelmiyor mu? Evet geliyor. Yani benimkiler de gelir.
O sadece senin arkadaşın değil.
Aa öyle mi? Yoksa senin de mi arkadaşın? Ben nedense pek hatırlayamadım da.
Cem yeter artık. Kendi arkadaşlığın bitti diye Tuğçe'nin bu eve girip çıkmasına vize koyamazsın.
Öyle mi baba? Bu ev sizin diye bütün kararları siz mi vereceksiniz?
Evladım bak burası hepimizin evi, kararları hep birlikte veririz, anlaşıldı mı? Ayrıca Tuğçe gelmek istemezse gelmez yani. Hem kızcağız sana ne yaptı ha?
Ya siz görmüyor musunuz? O kızın bu eve niye hala geldiği belli.
Tamam o zaman. Bize sormadan yaptırdığın o dövmeyi Tuğçe'ye göster. Onu üz bizi üzdüğün gibi. O da gelmesin, olsun bitsin yani. Bu değil mi çözüm?
Ay Sadık tamam üstüne gitme artık yeter ama yani.
Şekerim nasıl üstüne gitmeyeyim yani? Ayrıca sen bize sordun mu dövmeyi yaptırırken ha? Bu sağlıklı mıdır, değil midir, hijyenik midir diye? İnsan ömrü boyunca vücudunda taşıyacağı bir iz için daha dün bir, bugün iki tanıdığı sevgilisinin adını yazdırır mı oraya?
Baba yeter artık. Ben yasalara göre kendi kararlarımı verebilecek yaştayım.
Öyle mi? O zaman kendi işini bulup çalışmaya başlayıp da kendi evini tuttuğun zaman kendi kararlarını kendin verebilirsin. Burada hepimiz yaşıyoruz, hepimiz birlikte karar veririz. Ayrıca ben sana o harçlıkları 1000 lira biriktir, dövme yaptır diye vermedim.
1000 lira mı?
Evet, 1000 lira. Ha, ayrıca oğlum seni kazıklamışlar Reşid'i. <laughs> Baba onda birine yapıyorlar bu dövmeleri.
Baba tamam. Artık senden harçlık falan istemiyorum. Girer part-time bir işe çalışırım ben.
<laughs>
Tamam. İşe alındın Cem. Yarın işe başlıyorsun. Sabah kafede ol.
He?
Bravo.
Tuğçe'cim, görmeyeli bayağı iştahsız olmuşsun. Betüş'ün yemeklerini özlemedin mi ha?
Hem de nasıl özledim. Ama ben diyet yapıyorum. Yani yediklerime biraz dikkat ediyorum.
Ama ne güzel kızsın. Neden diyet yapıyorsun ki? Değil mi abla?
Evet, yani çok güzel kız ama hastalandığı için doktoru öyle söylemiş.
Aa, aa ne oldu? Ne hastalığı, haberimiz yok canım.
Reflü olmuşum.
Aa, reflü mü olmuşsun? Aa, yani bu yaşta reflü olunur mu kızım? Yani reflü olman için senin bayağı büyük bir stres yaşaman lazım.
Evet, bu yıl benim için çok zordu. Ama şimdi ilaçlarımı alıyorum. Yediklerime dikkat ediyorum. Geçiyor yavaş yavaş.
Geçmiş olsun canım. Yani hiç bilmiyorduk. Bilseydim sana ona göre yemekler hazırlardım ben. Patates salatası al canım, o iyi gelir midene. Gel. Getir tabağını koyayım.
Teşekkür ederim.
<clears throat> Okul nasıl gidiyor?
Evet, dersler nasıl?
Aslında ben biraz pişmanım bu bölümü seçtiğime. Yani sırf Cem istiyor diye makine mühendisliği okuyorum. Halbuki puanım çok iyiydi. Uluslararası ilişkiler okuyabilirdim.
Tuğçe seneye bölüm değiştiriyor baba.
Aa, hayatım bütün bir yıl kaybedeceksin ama.
Evet ama en azından daha çok sevdiğim bir bölümde okuyacağım. Bizim üniversiteyi istemiyorum artık. Bayağı soğudum. Eskiden çok iyi tanıdığım eski arkadaşlarım üniversiteye başlayınca bir anda değişti. Artık birbirimize merhaba bile demiyoruz. Yani bu da bir etken tabii. Okulu da bölümü de sevmiyorum.